Başlıyorum, durun amına koyayım. Başladım.
O! O kaçtıktan sonra gelen bir şey var ya.
Biraz sert bitirdim. Yan, yanlış.
Zevk, sefa.
Hayır.
Furkan gaza basmıyor. Yemin ederim gaza basmıyor. Ha, tamam.
<laughs> Ya of, dur hemen şazamlıyorum. Oğlum.
O
Ne dur gaza geldim abi.
Allah beni pulla beni Barış Manço.
Abi çok
He, hadi bakayım.
Az siktir.
Oğlum o şarkı nasıl <unintelligible>
O muymuş yani? Bilmiyor muyuz biz yani?
<laughs> Evet kes.
Bir de bir de Doğukan Manço olacak.
Abi o A, evet haklı.
Amına koydum.
Avet ne abi?
Ay evet. E, Avret. Lan senin avret yerini sikerim. Pazar. Pazar Vol beş gelecek mi? <laughs>
Hmm.